Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün Desert Nomad'ın yeni bölümündeyiz. Bu arada neyimiz eksik? 8 tahta. Şundan var. Bak Allah'tan toplamışım ha. Bundan var. Deri lazım. Bol bol. 2 tane kemer. Bu arada keşke o çöpü almasaydım ya. Daha fazla şey çıkabilirdi. Şimdi abi gidiyorum. Bir yandan tahta kasacağım. Şimdi doldurmak dedim. Bir tane tahtaya ihtiyacım var. 5 tane deri. Derim yok bu arada. Deri almak için savaşmaya gideceğiz tekrardan. Tabii o kısımları göstermeyeceğim de. Tümünü sakla dedim. Şunu ver geri. Şunu ver. Şunu koy. Şöyle bir. Otum neredeydi? Ot. Aa, buradaymış. Tamam. Şimdi ne yaptım? Şunu yaptım. Şunu ver. Ondan sonra bunu ver. Ondan sonra otum bitti. İçeceğim de vardı dostum. İçeceğimi de içtim. Ya yarıladı. Şurada bir içecek daha çıkmış olması lazım. Aynen. Bunu da verdim tekrar. Bunu gömdüm. Şimdi abi ben seriden gidip geleceğim. Hadi gitmeden önce şu base'i de biraz büyüteyim. Büyük kutuya da aslında yapabilirim biliyor musun büyük kutuyu? Ya yapamam aslında, tahtam yok bu arada. Neyse sıkıntı yok. Bir dakika. Şimdi nereye doğru büyütebilirim? Şöyle bir bakıyorum. Şu arka tarafı büyütebilirim komple. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve bitti. Şimdi abi ben seriden gidip geleceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Deriye ihtiyacım var. Full canavar avlayacağım abi. O yüzden izlemenize gerek yok yani. Hiç gelmediğimiz bir mekana geldik abi. Burayı çekecektim. Girişini falan da. Buraya sonradan adapte oldum. Yani sonradan gördüm. Çünkü bu bölümü bitiremiyoruz bir türlü. Bildiğiniz gibi 4-5 bölüm ve haritada açılmayan yerler var. Bu da yüksek ihtimal buradan dolayı. Şimdi burayı bir temizleyeceğim abi. Burada ekstra olarak ne çıkacak onu bilmiyorum ama bura bayağı kalabalık duruyor. Bak çekiyorum abi şöyle hop. Yetişmedi. O zaman şuradan atacağız. Allah Allah yetişmiyor. Tamam şimdi her türlü atarım.
Oo, adamların base'ine gelmişiz lan. Asıl yerleri buraymış. Neyse dur bakayım şöyle bir temizleyelim üstlerinde.
Ah, bak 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 bak.
Hop.
Çat.
Ne oldu lan? 22 level olmuşuz. Tamam, sargı bezim de var artık, kolay kolay ölmem. Ondan sonra şu bizim diğer enayi kalıyor kardeşim. Hop. Ah. Lan. Buga girdi. Oyun kasıyor. Haydut kafayı yedi.
Evet Sabri Bey, ben başlayayım öncelikle yorumlarıma. Yaptığınız kuru fasulyenin tuzu, yani ben tuzlu sevmem, tuzu çok azdı, kıvamındaydı. Allah Allah.
Abi bu arada haritada yeni açılan bölgeler şeyle yapılıyormuş. Şurada bir gözlem kulesi var ya abi. Buradan geldim açtım bakalım hatta şuraya da. Mesela aç abi şurayı. Şu an burası açık. 34 enerji istiyor. Zorluk seviyesi 2 görüyorsun. Kaynak 2 yıldız. Halat günlük. Ahşap tahta. Burada da silah çıkma ihtimali yüksekmiş. Yüksek ihtimal burası silahlı abi. O yüzden oraya gittim mi çok dikkat etmem gerekti. Neyse abi hemen şuradan ileriye geri alayım. Dur kardeşim, bunu girişe götüreceğiz. Tamam. Kardeşim Mablo kasabasına gelmişiz. Neler atıyor? Ulan.
Garibanın yüzü gülür mü kardeşim? Garibanın yüzü. Şuraya bak. Şuraya bak. Açıkçası hayat bir çay, mutluluk, şeker. Bizim gibi garipler çayı şekersiz içer kardeşim.
Bak şimdi abi yaydan silaha geçiyoruz. Silahı izle. <laughs> Görüyorsun değil mi kardeşim? Ilıcalı silah. Yani kardeşim aç kapıyı bir. Açsana oğlum. Açsana. <laughs> Oğlum nasıl la? Aradan fırlatıyorum kardeşim. Nasıl geçmeyebilir? Allah Allah. Kardeşim bunlar da iyice ılıcalıya bağladı ha. Nasıl sattım? Oğlum dur. Sürekli hasar yememem lazım. Heh. Silah çok yavaş ateş ediyor bu arada. Şunu alacağım. Bu arda arda 4 tane sıkıyor abi. Şimdi abi ben bütün malzemeleri topladım, tamam mı? İki tane deri eksiğim vardı, onu da tamamladım. Şimdi kardeşim burası çiftlikmiş. Ben ilk başta bakmamıştım ne yazdığına. Burada böyle ürünler falan var. Bunları kullanıyoruz. Direkt çantadan çekiyor. Şey çanta diyorum. Mekanizmadan çekiyor abi.
Şimdi görüyorsun, mekan bu şekilde kardeşim. Mekanımız büyüldü. Büyüldü. <laughs> Konuşamıyorum. Mekanımız büyüdü gene. Mekanda daha fazla açılacak bir yer görükmüyor. Şu tohumlarla ilgili kısmı bir sonraki bölüm yaparız. Bu bölümün sonuna geleceğim abi. Biraz videolar geç gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Kanala abone olup videoya yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın abi, görüşmek üzere.